Arkadaşlar oyunumuza böyle bir etkinlik geldi. Etkinliğin yeri hospitalın orada bulunuyor. Ben etkinliğin adını söyleyemiyorum. O yüzden tecrübenimiz Glory is Back bizi tecrüben edecek. Kardeşim neydi buranın adı? Söyle bakayım.
Dying Light.
Dying Light'mış arkadaşlar. Bakalım totalde kaç tane var.
O geliyor.
Hadi başlayalım. Oğlum uçurdu lan bu beni.
Ben bunu sana vururum ha.
Bana vurma kardeşim de. Oğlum şuna sıkın lan. Alo. Arkadaşlar da bir taneyi kesemiyoruz. Bu arada harbi bu niye gitmiyor? Tamam, loot vermiyor zaten. Öyle bir gidiyorlar ki arada Myzex'e de <laughs>
Lan beni öldüreceksin. Bana vuruyor.
Tamam, bu da gitti. Açılmıyor. Kilidi tüm zombileri kurtulduktan sonra açılır diyor. Yani bütün zombileri öldürmek.
Ha, hepsini vurmamız lazım.
Aynen aynen gel. 3. Oh. Şimdi bir dakika. Lootlara uzaktan bir bakak.
Oo.
MG var. Orada ne var? Groza var.
Biraz daha.
Şuralarda arkadaşlar.
Aa, aa.
Evet.
Bakın şırıngalar şunların üstünde oluyor. Bilginize az öncekini aldım. Bir tanesini de bu arkadaş aldı.
O!